Hey yo, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evde tekim. Cüzey yok. Anam yok. Evde tekim. Ben kapıyı kapatıp geliyorum. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte hediye videosu çekiyoruz. Kulağım şey oldu. Acıyor. Hediyelerim buradalar. Çok az hediye var. Çünkü e, yarısının haberi olmadığı için. Neyse zaten hediye almalarına gerek yok. Ama düşündükleri için. Evet şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet ilk olarak ikizlerin hediyesinden başlayalım direkt. Azra ve Rana diye bir iki ikizler var bizde. İkiz kardeşler, girl'ler. Azra bana bunu almış. Rana bana bunu yapmış. üç D yazıcıdan çıkartılma bir ahtapot bu. Çok güzel. Ben bunu odamın şöyle köşesine koyacağım şöyle. Hatta videonun sonunda da gösteririm. Oha çok iyi çektim neyse. <laughs> Ben bunu kafama koyayım. Çok güzel. Neyse diğer hediyemize geçelim. Diğer hediyemi de Cansu aldı arkadaşlar. Canım arkadaşım. Ee, site arkadaşım. Kendisi benden, benimle aynı yaşta ama bir yaş küçük. O şekilde. Evet bir kromi defter. Bu şekilde bacım. Böyle bir şey. Bir de cüzdan. Hello Kitty'li ve çok tatlı. Çok minnoş bir cüzdan. İçi bu şekilde. Beyaz yani direkt. Çok tatlı ve daha etiketi bile duruyor. <laughs> Teşekkür ederim. Canım arkadaşım teşekkür ederim. İkizler. Evet geçiyoruz. Evet bak şimdi. Bunu Belinay, Ece. Ya bu Belinay'ın mıydı? Ece'nin, Ece'nin diyelim. Bu e Belinay'ın. Bu da mı Belinay'ın da? Bu da mı Ece'nin de? Bilmiyorum. Ece ve Belinay'ın ortak aldığı hediyeler arkadaşlar. Bir de bir tane stabilo kalem vardı. Onların aldı yine. Bunlar Ece Belinay'ın. Bunlar ikizlerin. Bunlar Cansu'mun. Cansu'mun. Neyse gidiyoruz. Evet arkadaşlar burnum tıkalı ve saçım çok dağınık olduğu için so sorry. Evet stabilo kalemler bunlar arkadaşlar. Böyle. Bunları almadılar da bunu aldılar. Çok teşekkür ederim. Bu ikisi bende vardı. Baya ben koleksiyon yapmayı seven biriyim stabilo kalemlerde. Bunu aldılar. Bence çok güzel. Yeşil en sevdiğim renklerden biri. Çok teşekkür ederim. Canolarım. Aşklarım. Şimdi gidiyoruz diğer hediyemize bakmaya. Çok havli bir şekilde gidiyor. Evet bu hediyeyi de çekelim. Şimdi sırada alacağımız hediye bu. Ya Allah Allah. Heh. Sıradaki hediyemiz bu arkadaşlar. Böyle bir şey. Bu ders programlı. Çok güzel. Açıp kapamak çok zevkli. O yüzden açıp kapıyorum. Evet şimdi açıyoruz. Açılmıyor. Hı. Ya. Evet açtım. Böyle bir şey. İşte bunlar çevriliyor falan böyle. Bir haftalık planlar. Ivırlar zıvırlar gibi böyle güzel şeyler. Beğendim ama Bu ne? Ama bunun ne olduğunu çözemedim arkadaşlar. Şunu. Neyse, güzel bir hediye. Bunu da bana Pelin teyzem almıştı. Ona çok teşekkür ediyorum. Şimdi geçelim Nehoş'umun hediyesine. Nehir'in hediyesine. Kendisi benim ilkokul arkadaşım. Neredeydi Nehoş'umun hediyesi? Burada bir yerlerde olmalı. Ben kamerayı şuraya sabitliyorum. Nehoş'umun hediyesini bulmaya çalışacağım. Odam dağınık gibi biraz. Sorry. Şimdi Nehoş'umun hediyesi nerede olabilir? Ya benim Beşiktaş formam neden burada? Arkadaşlar belki bilmiyorsunuzdur. Benim forma yerim burası. Ben tüm formalarımı buraya koyuyorum. Ama Beşiktaş formam kıyafet yerine çıktı. Çok ayıp. Neyse. Bunu katlayıp koyarım zaten. Koyalım şuraya şimdilik. Bunu açalım. Ya Nehir'in hediyesi nerede? Aa, çıldıracağım. Neyse, ona da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu kadar bir videomdu. Ne hoş, özür dilerim.